Yine şaşırmadık diyeceğinizi tahmin ederek aslında söze giriyorum. Ama çok üzücü çünkü bu söylemlerden etkilenen nesiller var elbette. Ve sorgulamadan da etkilenen bir nesil var. Özellikle AK Parti seçmeninde bu tarz eleştiriler yapılıyor biliyorsunuz. İşte ekonominin kötü olduğunu kabul ediyorlar ama gidiyorlar belli başlı çekingeler nedeniyle, yine çekinceler nedeniyle AK Parti'ye oy verebiliyorlar. Bunu genel seçimde gördük. Şimdi ekrana hemen o sözleri getirelim arkadaşlar. Üzülerek okuyacağımız sözler olduğunu söyleyeyim. AK Parti Hatay Milletvekili öncelikle kendisi Hüseyin Yayman öyle sözler kurdu ki yani hani neresinden tutsak acaba? Ama size bırakacağım yorumu. Cumhuriyetimizi Mustafa Kemal Atatürk kurmuştur dedi, ekledi. Onu muasır medeniyetler seviyesi düzeyine çıkartan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Dolayısıyla buradan da bir çıkarım yapmış Hatay Milletvekili. Recep Tayyip Erdoğan ikinci Atatürk'tür ve Türkiye'nin iki bin elli üç hedeflerine iki bin yetmiş bir, doğru duydunuz, iki bin yetmiş bir hedeflerine varması için her geçen gün daha fazla çalışmaktadır. Şimdi burada yani ipuçlarında ne okuyalım bilemedik. Hani iki bin yetmiş bir o kadar uzun bir hedef ki tam da anayasa tartışmalarının olduğu noktada biliyorsunuz o sonsuz Cumhurbaşkanlığı, yani ömür boyu Cumhurbaşkanlığı formülü de mi gelecek soru işaretlerini işte tetikleyen bir ifade. Ama bir diğer önemli ifade Erdoğan'ın ikinci Atatürk'e benzetilmesi. Ne diyorsunuz Cem Bey?
Ya beni zorlamayın böyle şeylere yorum yapmaya. <laughs> Yani ağzımdan öyle laflar çıkabilir ki yani gel gel yapıyorsunuz <laughs> sonra başımız derde girecek.
Doğru söylüyorsunuz. Ne deseniz haklısınız.
Ama şunu söyleyeyim. Ee, ben şunu kabullendim bir kere. Erdoğan ömür boyu o koltuktadır. Onu hiçbir güç indiremez. Seçimle indiremezsiniz. Ee, seçimden başka yolda savunacak halimiz yok.
Tabii.
Onun için bunu şimdiden ne kadar erken kabullenirseniz, bu seçimde altı parti birleşip de Kılıçdaroğlu liderliğinde Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizi ve sefaletinin ortasında, Cumhuriyet tarihinin yaşadığımız en ağır doğal afetinin ortasında onu yönetememiş bir iktidar varken, eline yüzüne bulaştırmış bir iktidar varken, Cumhuriyet tarihinde eşi emsali görülmemiş şekilde suç örgütü liderlerinin iddiaları e, na sessiz kalmış, gıkını çıkaramamış bir iktidar varken bu seçimde onu yenemediyseniz ne iki bin yirmi sekizde yenebilirsiniz, ne iki bin otuz üçte yenebilirsiniz. Ee, onun için ben, ben kabullendim. Sizleri bilmem. Erdoğan ölene kadar o koltuktadır. Bunu kabullenelim. İkincisi, bu adamın saçmalığına cevap vereyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Muasır medeniyetten anladıkları nedir? Gökdelen yapmak mı? Rezidans yapmak mı? Dünyanın en büyük saçma sapan havaalanını yapmak mı? Dünyanın en uzun köprüsünü yapmak mı? Yoksa insanını mutlu, refah içinde, hür dünya değerleriyle, korkmadan, huzurlu, ifade özgürlüğüyle, basın özgürlüğüyle, adaletle, hukuk devletiyle, görüşü, siyasi görüşü ne olursa olsun, ama ben bu ülkeme, ülkede yaşamaktan mutluyum, e, refahım da iyi. Muasır medeniyet hangisidir bana onu söylesinler. Bunların, bunların anladıkları otoyol, köprü, havaalanı. Muasır medeniyet bence bu değil. Muasır medeniyet hukuk devletiyle gelir. Muasır medeniyet özgürlükle gelir. Muasır medeniyet ne bileyim ee, adalete güvenle gelir. Hür seçimlerle gelir. Demokratik e, rejimin e, tavizsiz çalışmasıyla gelir. Muasır medeniyet odur benim açımdan.
Hı hı.
E, yoksa e, yani e, gidin e, siz Gana'yı gördünüz mü bilmiyorum. Gana'da da otoyollar var, köprüler var, modern şehirler var. Ama Türkiye'nin kırk basamak üstünde demokrasi endeksinde Gana. Onun için e, ben bu e, şeye, o yoruma hiç gelmem. Hani ikinci Atatürk falan filan o, e, ama muasır medeniyet üzerinden sabaha kadar tartışırım bir.
Evet.
İkincisi iki, tabii bunlar şey iki bin yetmiş bir şeyi atladım ha iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir. Çünkü iki bin yirmi üç tabii, tabii iki bin yirmi üç hedefini anlatsın bana, o ne oldu?
Evet, iki bin yetmiş bir hedefi dahi var. Hı hı.
Gel onu konuşalım.
Ne kadarı gerçekleşti?
Ee, hiçbiri sadece o tarih gerçekleşti o söylemde. iki bin yirmi üç doğru çıktı. Ee, gerisi hepsi palavra. Ne milli gelir, ne ihracat, ne gayri safi milli hasıla, ne kişi başına gelir. Hiçbir şey tutmadı. Hikaye bunlar böyle kendi taban, kendileri söylediler. Onun için böyle yorumlar yapıyorlar. Ne dedi? Kendi bakanları söyledi hanımefendi.
Hı hı.
Dedi ki eğitim düzeyi arttıkça bizim oy oranımız düşüyor dedi.
Düşüyor.
Enerji Bakanları ne? Taner bilmem kim. O, e, o söyledi bunu.
Evet.
Kendi bakanları söyledi. Ay'a yol yapsak inanacak seçmenimiz var dedi. Onun için sallandırın yavrum havucu iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir, iki bin dört yüz elli üç hedefleri falan. Millet nasıl olsa yiyor. Kendi kütleleri yiyor bunları.